Herkese merhabalar, ben Serap. Bu kanalda kendin yap videolarımı paylaşıyorum. Bugün büyük bir geri dönüşüm yapacağız. Büyük bir dönüşüm yapacağız. Oğlumun odasını baştan yapacağız. Biz kiracı olduğumuz için bu eve girdiğimizde bu eşyaların çoğu vardı. Biz de böyle alelacele odasını yapmıştık Egemen'in. Sonra büyüdükçe, değiştikçe daha güzel, daha farklı bir odaya ihtiyaç duyduk. Ben de neden kendimiz yapmayalım ki dedim ve önce boyamaktan başladık odayı. Bugün size boya aşamalarını anlatacağım. Daha sonra dekorasyonla ilgili, kitaplıkla ilgili fikirler vereceğim size. Öncelikle bu odadaki tüm eşyaları çıkartmakla başladık. Bir boya aldık ve boyadık. Şimdi onları izleyeceğiz beraber. Bunu ben eşimle beraber yaptım ama büyük çoğunluğu ben yaptım. Yani sadece kadın olarak da yapabileceğimizi anlatacağım size. Gerçekten boya rahatlıkla yapılabilecek bir iş. Eşyaların hepsini topladım. Onları çıkarttık. Yerlere böyle örtüler serdim. İşte istem, boyamasını istemediğiniz yerleri kapattım. Ve Marshall'ın cennet koyu rengini aldım. E, bu renkten e, açıkçası çok çok memnun kalmadım ben. Çok koyu oldu. Hani öneriyor muyum? Hayır. Yani Marshall'ı evet ama renkte çok emin olamadım. İçine biraz beyaz aldık sonradan biz eşimle. Onu üzerindeki talimatlara göre hazırladık ve daha büyük bir kovanın içine boşalttık. E, bu tanklardan da kullanabilirsiniz ama ben almadım. Sonra böyle bir sıyırıcıyla beraber e, fırçaya yükleme yaptık. Burada bence boya, ilk defa boya boyadım ben. E, o yüzden herkes için bir fikir olabilir. Boyamanın en önemli esprisi fırçayı düzgün şekilde boya almak. Her yerini boyanın yedirdiğini emin olmak. Çünkü biz profesyonel değiliz. Bazı yerlerde kusma yapabiliyor o yüzden. Bir de arkadaşlar galiba son teknoloji olduğu için artık eskisi gibi değil boyalar. Örtülücülükleri çok iyi. Ee, yani siz isteseniz de çok dalga kalmıyor. Ee, buradaki en önemli püf noktası dediğim gibi fırçanıza çok boya almayın. Az alın. Böyle hafif hafif, böyle bastıra bastıra değil de hafif hafif boyayı, fırçayı kendi etrafında çevirin. İlk katta, katta alacalı bulacalı oluyor. Bu endişelenmenize gerek yok. Bir de ben ıslakken ay ne oldu, yaptı, yanlış oldu herhalde falan dedim. Böyle bir paniğe kapıldım. Yok, kurudukça, kurudukça daha da şeffaflaşıyor. Dediğim gibi ben hayatımda bir de ilk defa boya yaptım. Hani daha önce hiç boya, duvar boyası yapmamıştım. E, tedirgin olmanıza gerek yok. Deneyin, cesaret edin. Bakın gerçekten çok kolay olacakmış. Marshall'ı ise nasıl e, şey yaptım? Benim babam e, inşaat ustası. Yani bu konularda çok iyidir. E, ona sordum. O da e, Marshall'ı önerdi bana. Hani memnun kalırsın ilk sefer olduğu için dedi. Ben boyanın kalitesinden E, tutunma yüzeyinden falan çok memnunum ama rengi beni çok mutsuz etti. Bu uzak, bakın, e, uzak yani üst, üst kısımları ise böyle bir vileda sapı vardı bende. Viledanın sapını çıkartıp ona taktım. Öyle ü-, üst kısımları da öyle yaptım. E, kalan kısımları ise kestirme fırçasıyla. Bu fırça çok büyükmüş. Ben daha önce almıştım bunu. Daha küçük bir fırça kullanın siz. Böyle böyle açık kalan kısımları da boyadık. Bazı görüntülerin akşam, bazılarını gündüz çekiyorum. Çünkü gündüz çalıştığım için e, a-, eşimle de akşam devam ettik. Yani o yüzden bazıları görüntü şeyleri çok, e, böyle gece gündüz gece gündüz oluyor. Bu da oğluşum. Çocuklara vermezseniz, e, onlar olmadan rahat bir şey yapamıyorsunuz. Bu köşeye bir gökyüzü yapmak istiyordum. Egemen çok meraklı, e, şeylere, gezegenlere, gökyüzüne. Böyle hayal dünyası çok geniş. E, ona böyle bir güzellik olsun istiyordum. O yüzden bir maskeleme bandıyla böyle çizmeden bile en üstten başladık. Aşağıya doğru maskeleme bandını aşağı indirdim ve duvarı o şekilde boyadım. Diğer duvarı da aynen boyadım. Böyle bu arada sürekli arkama bakıyorum a-, e, şey kameraya. Çünkü ben tek başıma çektiğim için kamera çekiyor mu çekmiyor mu kontrol etmem lazım. E, biri kameranın arkasında durmadığı için. Çünkü bir de boya bu. Hani bunun geri dönüşümü de yok. Çekmezse kaldı. E, gördüğünüz gibi bakın boyuyorum. Çok bastırmıyorum. İleri geri ileri geri. E, boya bitti. Fırçadaki boya bitince tekrar dolduruyorum. Aynen böyle. Sonra tekrar boyuyorum. Bakın alacalı bulacalı kalıyor. Kurumasına müsaade edin. İkinci kattan sonra tamamen kapanıyor. Böyle boyayı çok bastırdığınızda böyle duvarda akmalar yapabiliyor. O yüzden bastırmayın. Şimdi bakın ikinci gün birinci kat kurumuş. Bu, ıı, kenardaki lekeler ışıkta için öyle gözüküyor. E, akşam vakti boyadığımız için. İkinci kattaki espri bence daha yavaş. Bakın hep aynı yöne boyuyorum. Hep aynı yöne, hep aynı yöne. Bir seferdeki gibi ilk, ilk kattaki gibi oraya böyle, böyle boyamıyorum. Bakın ne kadar iyi kapandı, gördünüz mü? Boyalar gerçekten çok iyi. Ee, hep aynı yöne, hep aynı yöne, hep aynı yöne, hep, hep aynı yöne. Bu kadar. Gerçekten çok kolaymış. Yani evde her yeri bir boyayasım var. Üst kısımlarında eşim böyle, e, halletti. E, birinci kat, yani iki, boya tamamen kuruduktan sonra, ikinci katta tamamen kuruduktan sonra böyle şeffaflaşıyor o dalgalanmalar, o harelenmeler şeffaflaşıyor ve böyle pürüzsüz bir görüntü oluyor. Ee, hiç korkacak bir şey yok bu anlamda, dediğim gibi lütfen cesaretli olun. Bu kitaplığı da yaptım. Burada sadece duvar panosunu göster, yani rengini göstermek istiyorum size. Ee, bu iş tamamen bittikten sonra çekmiştim. İki duvar ikinci kattan sonra biz iki katta kapandı. Böyle gözüküyor. Oradaki maskeleme bandını tamamen çıkarttım. Çünkü oraya şimdi mavi boyayacağım. Maskeleme bandını mavi tarafa yapıştırdım. Çünkü, e, koyu mavi gökyüzü yapacağım yer bu tarafı kirletmesin diye. Daha sonra bunu da çıkaracağım çünkü. E, yavaş yavaş yapıyorum.
Boya maskeleme bandını kaldırırken bazen kalkmalar olabiliyor arkadaşlar. Alttaki boyanın tipine bağlı bu. O yüzden mutlaka elinizdeki mavi boyadan biraz kalsın. Şimdi bu ne diyeceksiniz? Normalde ufak boya tüpleri var. Beyaza katacağınız, renk oluşturabileceğiniz. Biz o tüplerden almıştık. O tüp sonra patladı. <laughs> Yani o benim hatam. O tüpten şimdi buraya köşede resmini görürsünüz. O Polisa'nın o mavi tüplerinden alıp kalan boyanın içine karıştırdım. Tekrar bir mavi renk almak istemedim. Bir kutu boya şu kadarcık alan için bile, hani küçük boyutlarda boya yok. Çok anlamsız ya. Yani şu kadarcık alan için bile yüz lira vermem gerekiyordu. Sonra internette araştırdım. Polisa'nın böyle boya tüpleri var. Beyaza katabiliyorsunuz. Ben mavi yapacağım için mavinin içine kattım. Bir tık daha da koyu renk elde ettim. Hatta benim için çok daha iyi oldu. Onu alıp boyanın içine katıyorsunuz. İstediğiniz rengi elde ediyorsunuz. Ben burayı böyle gördüğünüz gibi birinci katta mavi boyadım. Burası gökyüzü olacak çünkü. Bu arada saç sıçramalar olabiliyor diğer tarafa. Islak mendille siliverin. Hiçbir sıkıntı. Bakın hemen silince geçiyor. Yani öyle bir telaşlanacak bir şey yok. Şimdi birinci kat bitti. Kurudu. Ben işe gittim. Akşam boyamıştım. Sab- akşam işe tekrar geldim. Yani tam bir gün geçmişti üzerinden. İkinci katı yaptım. Koyu diye endişelenmiştim. Acaba olacak mı, olmayacak mı? Bu e, hani hare kalır mı? Beyazda daha kolaydı. Yani açık mavide daha kolaydı. Koyu renklerde diye hiçbir şey olmadı. Yani daha koyu bir renk boyayacaksanız evi de hiç sıkıntı yapmayın. Hiçbir şey olmuyor. Bakın hep aynı yöne boyuyorum. Ee, ikinci kat olduğu için olabildiğince aynı yöne boyuyorum. Yani hani bu bir de kural değil. Olabildiğince hep aynı tarafa boyuyorum. Kestirmeleri de böyle yapıyorum yine. Eşim yapıyor yani bunu. Kestirmelerini ufak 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 ufak. Şöyle. Daha sonra bu bantları çıkaracağım. Orayı çekmemişim. Ee, tutup diğer seferdeki gibi çekiyorsunuz ama e, buraya böyle bir güzellik yapmak istedim. Çünkü burası gökyüzü olacağı için bir tane diş fırçası aldım. Oğlumun herhalde iki tane kullandım da. Bu Cadence'in, e, şimdi kenarda göreceğiniz Cadence'in beyaz boyasını oraya sıktım. Diş fırçasına bunu aldım. Niye diş fırçası diyorsanız, e, maviye dokunacak mı ama vazgeçtim. Homojen böyle bir gökyüzü dağılımı anca bu şekilde oluyor. Diş fırçasının tellerini elimle böyle sürttüm. O işte böyle tık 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 işte gördüğünüz gibi sürttüm sürttüm sürttüm, sıçradı. İşte böyle. Orada böyle yıldızlar var gibi, gökyüzü gibi. E, bütün duvara bunu yaptım. Acaba uzun sürer mi diye endişelendim ama hiç olmadı. Sıçradığı için her alana yayılıyor böyle. Bir baz oluşturdum. Burada küçük yıldızlar var.
Sonra gökyüzü olduğu için e, biraz mor, biraz da sarı gerekliydi. E, anca bu şekilde çünkü e, uzayı canlandırabilirdik. Yine yine biraz mor aldım. Şöyle bu morla beraber yine aynı şeyi yaptım diş fırçasında. Bu boyaları ben on liraya alıyorum. on on iki lira olmuş galiba şu an. Arkadaşlar çok bereketli. Her alanda, duvardan masaya, köpükten cama, her alanda kullanabiliyorsunuz. Ya çok enteresanlar, akrilik boyalar. Sarı için de aynı şeyi yaptım. Sarıyı bir tık daha az yaptım. Beyazı daha fazla, moru ondan biraz az, sarıyı bir tık daha az. Ve sonunda böyle şahane bir şey oldu. Ben yaptıktan sonra da böyle bu kadar iyi olacağını düşünmemiştim açıkçası. Daha sonra ufak yıldızlar yapmaya karar verdim. Çünkü burada bir küçük yıldız vardır, e, diye. E, elime bir, e, fırça aldım ve sarıya batırdım fırçayı. O küçük sarı ve beyaz o küçük yıldızları yapmaya karar verdim. İşte böyle. Çok keyifliydi. Duvar boyamak o kadar keyifliydi ki. Yani ben çok mutlu hissettim kendimi. E, diş fırçası da mükemmel bir sonuç verdi bana. E, yatak odası içinde bir şeyler düşünmüyorum desem yalan. Standart yıldız yaptım. Hani böyle bir esprisi de yok. Elime aldım. Gerçekten sadece odanızın, yani çocuk odanızın bir kısmını, bir duvarını, bir yuvarlak yapıp orayı, hani bütün duvarı boyamaya cesaret edemiyorsanız mutlaka deneyin derim. Yani o kadar fark katıyor ki, o kadar özelleştiriyor ki. Yani şu an Egemen'in bu du- duvarı hiç hiçbir yerde, hiç kimsede yok. Bu onu çok mutlu ediyor. Bir. İki, e, yattığında böyle tam yukarısına denk geldiği için odanın dekorasyonu anlattığımda size göstereceğim. E, tamamen hayal kuruyor. Sürekli bir hayal dünyasındayız. E, Mars'tan Venüs'e, Venüs'ten Jüpiter'e gidiyoruz. E, çok keyif aldım ben bu işten. Bu yıldızları böyle çok da boğmadan e, şeyi, duvarı ara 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 yaptım. Duvarda sağ tarafta bir alçı çatlağı var. Ee, daha önce burada bir dolap vardı, belki hatırlarsınız. O dolabı çektikten sonra böyle olmuş. Zaten dolabın arkasını hiç boyamadıkları için hani e, onu ben tekrar tamir etmek için uğraşmadım açıkçası. Böyle bir vaktim de yoktu. Sürekli böyle işten gelip boyadığım için dolabı. E, orası öyle kaldı. Zaten gökyüzü olacağı için daha böyle homojenik bir görüntü oldu hatta.
Ve son hali. Oraya bir e, şey astım. Gezegenler, onun yapımını da anlatacağım diğer videoda. E, olayı çok tamamladığını düşünüyorum gezegenlerin. Ve gökyüzümüz hazır. Umarım e, keyif alabilmişsinizdir. Umarım size feyz olabilmişimdir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen kanala abone olmayı unutmayın. Başka videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.